Faruk abi, görüyorum ki gazetelerde ee, dört bin liraya karar kılanlar var. Netleştirenler var. Bugün bu gazeteleri alıp okuyacak emekliler de var. Ama kabinede, e, kabine sonrası bu belli olacak.
Doğru.
Netleşmedi değil mi bir şey?
Hayır, tabii. Ama konuşulan bu.
Baktım çünkü birkaç gazetede konuşulan haricinde dört bin lira olacak diye cümleler net bir şekilde geçiyor.
Bizim e, seninle yaptığımız hesaplamaların içinde dört bin lira da vardı ama e, tabii bugün kabinede e, onun kararı verilecektir. Yani işte birkaç alternatif üzerinde durulmuş. Hani hem Hazine Maliye Bakanı hem Çalışma Bakanı hem de e, AK Parti Meclis Grup Başkan Vekilinin yaptığı toplantıda e, bunun etki analizleri yapılmış. Yani ne kadara mal olur vesaire diye. E, zaten hiç artış yapılmasa bile e, yüz milyar liraya yakın bir e, maliyet var. E, emekli ikramiyelerinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama burada tabii dört bin lira, dört bin beş yüz lira gibi bir rakamı zaten seninle hesaplamıştık. E, ben de beklentim hani dört bin beş yüz lira civarında bir rakam olması.
dört bin beş yüz.
Evet, e, yani toplamda da dokuz bin lira. Ama e, dört bin lira rakamı da konuşuluyor. Bugün tabii kabine ona karar verecektir. Yani o üçlü toplantıdan çıkan rapor bugün kabineye sunulacaktır. İşte e, onun etki analizi, işte maliyeti neyse. E, dolayısıyla bugün bir karar çıkacaktır. E, çünkü meclise bir torba yasa geliyor. E, o torba yasanın içine bir madde olarak bu konulması lazım. Yani e, yasa çıkmazsa zaten artış da yapılamıyor. E, o yüzden de hani bu haftaya işaret etmiştik hatırlarsan. Bu hafta o iş çözülecek. E, bu ayın sonunda da ikramiyeler hesaplarda olacak inşallah.
İkramiyeler. Peki bir yandan da e, uzun süredir işte emekli maaşını, E Y T'yi vesaire konuşuyoruz. Bir de bu işin de dolandırıcılık kısmı e, maalesef var.
Maalesef.
Hatta şöyle haberler yapılmıştı geride bıraktığımız zamanlarda. Biz de yapmıştık, ekrana vermiştik. Anlaşmalı boşanmalar, e, işte ben o maaşı alayım, bunu böyle boşanalım ki böyle gösterelim ama bir arada yaşamalar gibi. Şimdi e, sahte boşanmışlara diyeyim, hem kadın hem erkek için geçerli çünkü bu. E, alınan maaşlar var. Bunların belirlenmesi için de bir çalışma herhalde yürütülüyor. Ne olacak? Geri mi alınacak?
Şimdi
İptal mi edilecek? Cezası mı olacak?
bu uzun süredir gündemde olan bir şey zaten hani. Şimdi o ilin adını vermeyeyim de bir e, Karadeniz, Batı Karadeniz'de bir ilde en çok görülen e, bu hadise en çok orada görülüyor.
Niye vermiyorsunuz adını?
Nedense bilmiyorum.
Ha, <laughs> neden vermiyor?
Zonguldak yani. <laughs> En çok orada görülen bir hadise olarak e, böyle kayıtlara geçmişti.
Allah Allah.
Enteresan. Burada şöyle tabii e, daha çok kadınlar biliyorsun e, babadan maaş alabiliyorlar. Eğer boşanırlarsa ve hiç çalışmazlarsa yetim maaşı alabiliyor kadınlar.
Hı hı.
Yaşı kaç yaşında olursa olsun. E, çalışmadıkları ve evlenmedikleri sürece babadan maaş alıyorlar.
Hı hı.
Erkekler ise on sekiz yaşında doldurduktan sonra yetim maaşı alamıyorlar. Eğer öğrenci değillerse. Üniversite öğrencisi ise yirmi beş yaşına kadar alabiliyor. Dolayısıyla hile şöyle yapılıyor. Boşanılıyor.
E, aynı evde yaşamaya devam ediliyor. Yalnız burada bir e, küçük nüansı da söyleyeyim. E, bazı Yargıtay kararları da var. Yani e, boşanabilirsin eşinden ama aynı evde de görüşebilirsin de.
Nasıl?
Çünkü ortak çocuklar var vesaire. Dolayısıyla bu hileye başvurmadan, e, bu hile amacıyla yapılmayan o görüşmeler neticesinde bazı Yargıtay kararlarında e, boşananlar lehine de kararlar çıkmış durumda. Dolayısıyla hani özel hayat diyor neticede.
Nasıl yani, boşanıp görüşmeyecek mi?
Ha işte yani görüşüyorlar.
E, görüşecek tabii.
E, aynı evde de kalabilirler. E, evet onu söyleyeyim.
Ha, aynı evde kalma hususunda istisnalar var.
Evet. Ama e, eğer maksat bu yetim maaşını almaksa zaten onu tespit ediliyor ve geriye doğru bütün alınan maaşlar da faiziyle geri alınıyor. Zaten bak daha önce de konuştuk. Bu hileli sigorta yapıp emekli olup e, işte faiziyle geri ödeyenleri. Bu alınan para da hani hukuken zaten e, doğru değil de hani inanıyorsanız zaten haram, e, inanmıyorsanız da hani hukuken zaten yasak. E, vicdani sorumluluğu var, tüyü bitmemiş yetimin hakkı. Yani niye bu paraya tevessül ediyorsunuz?
Yani diyelim ki işte iki senedir ya da beş senedir bu maaşı alıyor. Beş senedir aldığı maaşla birlikte, faiziyle birlikte ceza mı yiyecek? Geri ödeyiş.
Tabii geri, geri alınıyor onlar. Yani bu hileli sigortayla emekli olanlar var. beş on yıl geçmiş, beş on yıldır maaş alan adamlar var. E, veya kadınlar var neyse. E, hani bir yerde kendini sigortalı göstermiş ya da sahte iş yerinde sigortalı göstermiş, bir şekilde emekli olmuş. Onlardan da faiziyle geri alınıyor. Emeklilik iptal ediliyor, o yatırılan paraların hepsi siliniyor. Aynen bu e, hileli boşanma meselesinde de aynı olay gerçekleşiyor. Ayrıca burada bir evrakta sahtecilikten de bazı cezai e, müeyyideler de ortaya çıkabiliyor. O yüzden bu tür işlere tevessül etmemek lazım. Yani bunlar insani değil. Yani e, sen hani tüyü bitmemiş yetimin hakkını, devletin parasını çalayım da cebime koyayım, bir hile yapayım. Hani bu e, mantalitedeysen zaten bir şekilde devlet seni yakalıyor. İşte rakam var. Kaç kişi yakalamışlar? <laughs> Düğün fotoğrafı.
<laughs> Bizim görüntüler de düğünlerden. <laughs> İnce mesaj veriyor içerisi.
Bence de.
Evet.
<laughs> Düğün mevsimi de yaklaşıyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. <laughs>
Şimdi üç bin iki, üç bin iki denetim yapıldığı bilgisi var.
Kişi.
iki bin dört, üç binden iki bin dört yüz dördü hileli denetimde.
Tabii. Evet yani zaten bak dijital ortamda bunlar çok çabuk belli oluyor. Artık alarm veriyor bazı programlar. Yani eskiden işte dosyalar mosyalar karıştırırken şimdi bir anda boşanıp yetim maaşı alanlar bir kırmızı alarm veriyor. Bakılıyor onlara. E, denetmenler evlere de gidiyorlar. Konu komşuyla da görüşüyorlar. Birçok konu e, ortaya çıkıyor. O yüzden hani ben ne hileli sigorta e, ne bu tür hileler, bunlara tevessül edilmemesi gerektiğini söylüyorum.
İşverenlere de bir çağrı yapayım burada. Benim gizli kayıt dışı dediğimin bir şey var. Asgari ücretten gösterip elden maaş verme. Orada da bu sefer işverenler devletten vergi ve prim kaçırıyor. Hiçbirisine tevessül etmemek lazım. İnsanların hakkını, devletin hakkını yememek lazım.
Peki. Bu arada bir dipnot,
Ortaya çıkıyor yani. Hiç kaçarı yok bunun. Evet.
cezayı faizli bir şekilde yiyeceğinizde bu arada bir kez daha söyleyelim, bilin.
Buradan sosyal güvenlik denetmenlerine de selam edelim. Ee, çok da iyi çalışıyorlar son dönemde. Bu tür işleri çok çabuk çıkartıyorlar.